Biraz daha kadro anlamında bu oranı yükseltmesini talep ediyoruz.
Şimdi bu kadar çok şey konuşmuşken Cumhur İttifakı ile ilgili yapılan anketlerde oy oranlarının ciddi manada düştüğü görülüyor. Gerçi siz İstanbul ve Ankara örneğini verdiğinizde de aslında sonucun böyle çıkacağı matematiksel olarak ortada.
Gayet tabii.
Son yapılan anketler bu şekilde. Bu oy oranları yükselir mi? Yükselmek için farklı bu çalışmaların nedeni yükselmek için mi? Ya da bundan sonraki süreç bizi bir erken seçime götürür mü? Çünkü bir taraftan ekonomi diyoruz, bir taraftan sağlık, bir taraftan düşen oy oranları var. Nasıl bir yol izlenir sizce? Gider miyiz bir erken seçime?
Yani elbette ki hükümet seçime gitme kararı aldığı zaman oylarının yükselmiş olmasını bekler. Ama böyle bir süreçte, oyların düşüşe geçtiği bir süreçte erken seçim kararı alacağını hükümetin ben düşünmüyorum. Biraz normalleşmeyi yakalaması lazım. En azından pandemi sürecinde bir başarıyı sergilemiş olması lazım ki halkın karşısına ben bir şeyleri başardım diye çıkabilmesi lazım. Bir kere pandemi başımızdaki en büyük sıkıntı. Burada hükümet ciddi bir başarısızlık yaşadı. Ekonomi en büyük sıkıntılardan bir tanesi. İşsizlik en büyük sıkıntılardan yine bir tanesi. Atanamayan öğretmenler dediğiniz gibi, temin ifade ettiğim gibi engelli vatandaşlarımızın öğretmenin atanmasıyla alakalı büyük sıkıntılar var. Yani bu sıkıntılar belli oranda giderilmedikten sonra, halkın gözünde bu puanlar toplanmadıktan sonra da hükümetin bir erken seçim kararı alacağını ben tahmin etmiyorum. Mutlak surette belli bir başarıyı yakalaması lazım. Onu da kendine malzeme yapması lazım. Maalesef bu anlamda da hükümetin herhangi bir başarı